Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Ben çok heyecanlıyım bugün. Sizlere çok güzel bir hikaye anlatacağım. Ve size Belis Doğa ile birlikte bu hikayeyi anlatacağız. O da bana yardımcı olacak.
Merhaba.
<laughs> Ben Duygu Çokgezer Görgülü.
Ben Belisla Özlale.
Evet. Hepinize iyi seyirler, iyi dinlemeler. Tik tak, tik tak, masal saati geldi. Hadi bakalım, çabuk olalım, ekran başına toplanalım. Bugün size Mor Benekli Ejderhanın çok keyifli bir hikayesini anlatacağız. Ama ondan önce size masal heybemizden bilmece ve tekerleme heybemizi çıkaralım. Belis Doğa bir tekerleme ve bir bilmece sorsun.
Ne?
Hadi bakalım. Bir tekerleme oku arkadaşlarına, onlar da öğrensinler. Yüksek sesle oku, herkes duysun.
Alçacık dalı var, dalında balı var. Al çilek, bal çilek, yemesem üzülecek. Vitamini boldur, tabağını doldur.
Çok güzelmiş. Ben de tekrar edeyim mi? Ver bakalım. Alçacık dalı var. Dalında balı var. Al çilek, bal çilek. Yemezsem üzülecek. Vitamini boldur, tabağını doldur. Teşekkür ederim. Hadi bir de bilmece.
Yer altında turuncu minare.
Evet, acaba nedir? Belis Doğa, sen biliyor musun?
Bilmiyorum.
Gerçekten mi? Turuncu, turuncu renkli bir sebze olabilir mi? Kim sever bu sebzeyi?
Aa,
Bilen var mı?
tavşanlar sever.
Evet. Neymiş? Söyle.
Havuç.
Bilenlere alkış. Evet. Teşekkür ederim. Hadi bize şimdi Mor Benekli'nin bilmecesini ve tekerlemesini de öğretir misin? Arkadaşlarımız öğrensinler. Sonra da ben onlara hikayeyi anlatmaya başlayayım.
Güçlüdür aslan değil, kanadı var kuş değil. Arkadaşlar bu nedir?
Evet, nedir acaba? Söyleyelim mi?
Tabii ki de ejderhamız.
Evet, harikasın.
Şimdi tekerlememize geçelim. Hopla zıpla etrafında dön. Taşa takılmadan üzerinden atla hop. Hopla zıpla bir sağa sallan bir sola sallan. Çukura düşmeden üzerinden atla hop. Hopla zıpla bir adım ileri bir adım geri. Hop dallara çarpmadan zıpla hop.
Evet Belis Doğa, teşekkür ederim. Ben de okuyayım mı arkadaşlarına? Hadi okuyayım.
Evet.
Hopla, zıpla, etrafında dön. Taşa takılmadan üzerinden atla. Hop.
Hopla, zıpla, bir sağa sallan, bir sola sallan. Çukura düşmeden üzerinden atla. Hop, hopla, zıpla. Bir adım ileri, bir adım geri. Dallara çarpmadan zıpla. Hop. Evet arkadaşlar, bu tekerlemeyi siz evde arkadaşlarınızla, anne babanızla birlikte hareketlerini yaparak tekrarlayabilirsiniz. Şimdi artık hikayemize geçsek mi? Ne dersin?
Evet.
Merak ediyor musunuz? Hadi başlayalım. Evet. Bakın arkadaşımız da burada bekliyor. O da kendi hikayesinin nasıl anlatılacağını eminim çok merak ediyordur. Aliş de burada. Aliş, anlatalım mı artık? Başlayalım mı? Belisdoğa'ya bir merhaba demek ister misin? Sen onunla yeni tanıştın. Merhaba Aliş.
Merhaba.
Bak, öpelim mi seni bir? Sizi de öpüyoruz çocuklar. Aliş hepinizi selamlıyor. Başlıyoruz hikayemize. Az gittim, uz gittim. Dere tepe düz gittim. 6 ay bir güz gittim. Nefes nefese kalmıştım ki gökkuşağı ormanına varmışım. Gökkuşağı ormanı rengarenk, harika bir ormandı. Her yerden ışıltılar, güzel sesler gelmekteydi. Ve bir baktım ki orada bir ejderha ailesi çok heyecanla bekliyordu. O gün yeni bir yavruları olacakmış. Bir de baktım ki dünyaya güzel, küçücük, yumuşacık bir ejderha geldi. Ama ormandaki herkes çok şaşırmıştı çocuklar. Neden biliyor musunuz? İlk defa ormanda benekli bir ejderha doğmuştu. İşte aynen bunun gibi mor benekli bir ejderhaydı. Anne babası şaşkınlıkla bakarken ona isim düşündüler. Sonra karar verdiler. Bu bebeğin adı Benekli olsun çünkü mor mor benekleri var dediler. Herkes tebrik etti aileyi ve Benekli büyümeye başladı. Aradan zaman geçti. Mamasını yedi, emekledi, yürüdü ve en sonunda okul çağına geldi. Bir sabah gerinerek uyanmış, böyle Benekli yatağından kalkmış. Sonra elini yüzünü yıkamış. Sonra ne yapmış olabilir Belis sence?
Yatağını toplamış.
Toplamış mıdır?
Toplamıştır.
Sen topladın mı yatağını sabah kalkınca?
Evet, topladım.
Sonra ne yaptın Belis Doğa?
Sonra kahvaltı yaptım.
Hemen kahvaltıya mı koştun?
Evet.
Ya pijamalar ne oldu?
Aa, pijamalarımı da katladım.
Katladın mı? İnanayım mı Belis Doğa?
Evet.
Gerçekten mi? <laughs> Evet arkadaşlar, Belis Doğa pijamalarını toplamış, yatağını da düzeltmiş. Umarım siz de bunu yapıyorsunuzdur. Ve Mor Benekli Ejderha da sabah bu görevlerini yerine getirdikten sonra annesinin yanına gitmiş ve birlikte kahvaltı etmişler. Kahvaltıda tabii ki sütünü içmemiş. Çünkü canı o gün süt içmek istememiş. Ama peynir ve yumurtasını bitirmiş. Kızarmış ekmekle bal yemiş.
Sonra ailesiyle sohbet etmeye başlamışlar. Ailesi demiş ki, Benekli artık okula gitmen gerekiyor. Okul zamanı geldi. Orada arkadaşların olacak, yeni şeyler öğreneceksin. Çok güzel, çok tatlı bir öğretmenin olacak. Hem bir sürü kitapların ve oyuncakların olacak demişler. Sen okula başladığın günü hatırlıyor musun Belisdoğa?
Evet.
Nasılydı? Heyecanlı mıydın?
Evet, heyecanlıydım.
Ne hissettin?
Çok mutlu oldum arkadaşlarımla tanıştığım için ve yeni şeyler öğrendiğim için.
Harikasın. Evet, mor benekli ejderhamız da çok heyecanlanmış. Sonra annesi ve babasıyla birlikte okula gitmişler. Okulunu gezmişler, sınıfları görmüş, okulun bahçesini görmüş ve öğretmeniyle tanışmış. Sonra birdenbire çok heyecanlanmış ve babasına demiş ki ben okula gitmek istemiyorum. Annesi demiş ki olur mu? Okulda yeni arkadaşların olacak. Babası demiş çok güzel bilgiler öğreneceksin. Bu bilgileri nasıl kullanacağını öğreneceksin ve öğretmeninle çok güzel oyunlar oynayacaksınız. Ben istemiyorum demiş. Neyse sonra öğretmeni onları nelerle karşılaşacaklarını anlatmışlar. Birer birer birlikte konuşmuşlar ve bir liste vermiş. Bu listede neler varmış biliyor musun Belisdoğa?
Ne varmış?
Sen okula başladığında ne almıştın okula giderken?
Kalem aldım, kitap aldım.
Başka?
Bir de renkli ayakkabılar aldım.
Sen de mi? Yine ne renkti seninkiler?
Evet. Mavi.
Mavi miydi? Çok güzel. Evet arkadaşlar, bizim mor benekli ejderhamızın listesinde de boyalar, kalemler, çanta, bir de okul kıyafeti ve ayakkabı varmış. Aynen Belisdoğa'daki gibi. Ama bizim mor benekli ejderha ormanda yaşıyordu ya gökkuşağı ormanında. Daha önce hiç ayakkabı ve kıyafet giymemiş ki ilk defa giyecek. O yüzden de çok korkmuş. Anne ve babasına ben asla okula gitmek istemiyorum demiş. Anne ve babası şaşırmış. Babası demiş ki sen acaba kıyafet ve ayakkabı giyeceğin için okuldan korkuyor olabilir misin mor benekli ejderha demişler. Benekli hayır ben hiçbir şeyden korkmam demiş. Sonra alışverişe gitmişler. <gasps> Gökkuşağı renginde bir çanta almışlar. Renk renk boyalar, kalemler, defterler ve en son ayakkabı almaya gelmiş sıra. Ayakkabıcı dükkanlarına girmişler. Hep cırt cırtlı ayakkabılar varmış. Okuldaki arkadaşları da çoğu cırt cırtlı almış. Ayakkabıcı öyle söylemiş ama bizim Benekli'nin ayakları biraz değişik olduğu için bir türlü ayağına sığmamış bu ayakkabılar. Ve sonunda bizim Bay Uzunkulağın dükkanına gitmişler. Babasının arkadaşıymış ve ona özel kırmızı, bağcıklı harika bir ayakkabı yapmışlar. Bizim şurada bir örnek vardı değil mi? Arkadaşlara gösterelim mi Belisdoğa? Bir tane gördüğümü hatırlıyorum ben burada.
Gösterelim.
Bakayım. Evet. Şöyle bağcıklı bir ayakkabı olabilir. Bunun gibi. Bizimki turuncu ama onunki kırmızıymış.
Biz bununla bağcık çalışmaları da yapıyoruz Belis Doğa'yla. Daha iyi bağlamayı öğrenmek için.
Evet.
Ve sonra mor benekli ejderhamızın kırmızı bağcıklı ayakkabıları olmuş çocuklar. Okula başlamış. Okulun ilk günü okula girerken bir bakmış ki bağcığı çözülmüş. Yürürken pat diye düşmüş okulun bahçesinde. Sonra hızlıca sınıfına gitmiş, öğretmeni görmüş. Benekli, ayakkabılarını bağla, yoksa düşersin demiş öğretmeni. Mor benekli ejderha böyle bakmış. Bu arada sınıf arkadaşı Mini varmış. Mini, Benekli'nin çok yakın arkadaşıymış. Ama aralarında geçen bir küçük olaydan dolayı biraz küsmüşler, bozuşmuşlar. Ama Mini hemen koşmuş Benekli'nin yanına ve ayakkabılarını bağlamasına yardım ederek arkadaşına çok güzel bir iyilik yapmış. Sonra sarılıp barışmışlar. Teneffüs zili çalmış. Benekli tekrar arkadaşlarıyla oynamak için bahçeye çıkmış. Ama o arada yine ayakkabılarının bağcığı açılıp düşmesin mi? Kendini çok kötü hissetmiş ve okulun yanındaki ormanlık alana koşa koşa gitmiş, ağlamaya başlamış. Sizi sevmiyorum. Kötü ayakkabılar. Beni çok üzüyorsunuz. Sürekli düşüyorum. Sizden nefret ediyorum diye ayakkabılarına kızmış. Bu arada bir ses duymuş. İmdat! Yardım edin diye bir ses geliyormuş. Kurtarın beni. Benekli dinlemiş. Bir daha dinlemiş. Minicik, çok uzaktan gelen bir ses varmış. Acaba ne, merak etmiş. Kim var orada? Kim sesleniyor diye bir daha seslenmiş. Uzaktan hopla zıpla beni kurtar, bir şey uzat diye uzaktan yine ses gelmiş. Bir bakmış ki küçücük bir delik varmış taşın ve toprağın aralığında. Oradan şöyle gözünü uzatmış, minicik beyaz bir fare varmış orada. Orada sıkışıp kalmış, bir türlü çıkamamış. Benekli düşünmüş ne yapayım diye bir tane ağaç dalı almış Belis, uzatmış, olmamış. Parmağını uzatmış, o da olmamış. Düşünmüş, taşınmış, ne yapayım derken sence ne yapmış? Sen olsan ne yapardın?
Ben ayakkabımın bağcığını uzatırdım.
Evet. Sen sanki biraz kopya mı çektin? <laughs> Bizimki de öyle yapmış. Bir bakmış ayakkabısının bağcığı aklına gelmiş. Şöyle o delikten içeriye uzatmış ve minik fare ona tutunmuş, yukarı çıkmış. Yukarı çıkınca demiş ki, çok teşekkür ederim. Benim adım Beyaz Diş, merhaba. Tanışmışlar. Ben de Benekli demiş. Peki demiş, sen orada ne yapıyordun fareye Benekli? Ben demiş oraya düştüm, çıkamadım bir türlü.
Farecik de demiş ki sen neden ağlıyordun? Gözlerinde yaşlar var. Bu ayakkabılar yüzünden demiş. Ben bir türlü bunlarla baş edemedim. Ayakkabılarımı bağlayamadığım için her yerde düşüyorum. Çukurlardan atlayamıyorum. Zıplayamıyorum. Arkadaşlarımla bir türlü oynayamıyorum demiş. Bizimki ne yapmış biliyor musun? Gelmiş tırmanmış tırmanmış Benekli'nin omzuna, sonra gelmiş böyle bir küçük öpücük kondurmuş. Merak etme demiş. Ben sana öğretirim. Sonra hemen aşağıya inmiş. Benekli'nin ayakkabılarını bağlamış ve birlikte Benekli'nin evine doğru yola çıkmışlar arkadaşlar. Bu arada yolda giderken ne yapmışlar Belistoğa?
Ne yapmışlar?
Tekerleme söylemişler.
Aa.
Hadi o tekerlemeyi de bize öğretir misin? İkinci tekerlememiz nasıldı? Hadi oku.
Hopla zıpla etrafında dön.
Evet.
Bağcık bağlamak çok kolay. İki fiyonk bir düğüm hop. Taşa takılmadan üzerinden atla hop. Hopla zıpla bir sağa sallan bir sola sallan. İki fiyonk bir düğüm hop. Çukura düşmeden üzerinden atla hop. İki fiyonk bir düğüm hop. Dallara çarpmadan zıpla hop.
Evet. Bu tekerlemeyi de Beyaz Diş ve Mor Benekli Ejderha ayakkabı bağlarken birlikte üretmişler. Ve sonra eve gidiyorlar. Bizim Beyaz Diş sabırla bütün gün uğraşıyor. Mor Benekli Ejderha'ya ayakkabı bağlamayı öğretiyor. 1, 2, 3, 4, 5, sonra 6, 7, 8, 9, tam 10 kere deniyorlar çocuklar. 10. da Mor Benekli Ejderha artık ayakkabı bağlamayı öğrenmiş ve ikisi de çok mutlu olmuşlar. Hem Mor Benekli Ejderha ayakkabı bağlamayı öğrenmiş hem de birlikte yeni bir tekerleme üretmişler. Şimdi ben size o tekerlemeyi tekrar okumak istiyorum. Bakalım. Bu tekerleme de size ayakkabı bağlayanlara, bağlamayı öğrenenlere gelsin. Hopla zıpla, etrafında dön. Bağcık bağlamak çok kolay. İki fiyonk, bir düğüm. Hop, taşa takılmadan üzerinden atla. Hop, hopla zıpla. Bir sağa sallan, bir sola sallan. İki fiyonk, bir düğüm. Hop, çukura düşmeden üzerinden atla. Hopla zıpla, bir adım ileri, bir adım geri. Hop, iki fiyonk, bir düğüm. Dallara çarpmadan zıpla, hop. Ne güzel oldu değil mi çocuklar? Bakın artık ayakkabı fiyongumuz oldu. Herkese mutlu günler. Görüşmek üzere.